Selam arkadaşlar.
Selam arkadaşlar.
Bugün taş kağıt makas challenge oynuyoruz.
Evet, yine aynı. Bizi hatırladınız mı bilmiyorum.
Sarma.
Evet, sarma.
Bu sefer.
Bu defa yaprak sarması.
Bu arada arkadaşlar, görünüşe göre sarımsak var. Ben sarımsak asla yemem. Hem ağzım kokar diye hem de beğenmiyorum.
Ben de yemem. Büyük cezalandırma bu.
Şimdi arkadaşlar bu yemeğe mesela bir tane kaldı mesela, değil mi arkadaşlar?
En son kalan.
Bir tane kaldı. Annem gidecek. Hani taş kağıt makas yapacağım. Ben kazanacağım ya. Annem gidecek. Ben bunu yiyeceğim ya. Bir tane kaldı, ben kazanıyorum. Annem yiyecek bu sarımsağı. Koyalım.
Evet.
Hadi başlıyoruz.
Başlayalım arkadaşlar.
Taş,
Taş, kağıt, makas. Ben gidiyorum. Ta şeye kadar gideceğim.
Şuraya kadar.
Tamam. Taş, kağıt, makas. Olmadı. Taş, kağıt, makas.
Kağıt,
Taş, kağıt, makas.
<laughs>
Taş, kağıt, makas. Koş.
Dur dur dur.
Ne oldu?
Yedin mi?
Ya, yok yok, hadi.
Taş,
Kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Benimkinin eğik kaldı çünkü. Ay.
Bak.
Taş, kağıt, makas.
Ya!
Kendi yaprak sarmasını çok sever.
Tamam tamam. Yeter.
Ama boğazımda kaldı, bir şey olur mu?
Anne bir şey olmaz.
Ha, şimdi, ha.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş,
Kağıt, makas.
Ah, ah be. Benim sınıfta kermes vardı. Kermes miydi? <laughs> Bilmiyorum.
Yolda kimse görmesin. Ne oldu? Bırak bırak. Bırak.
Yarım ya oldu.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Of.
Sen de mi?
Annemin yapısı. Annem böyle yapıyor bak. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. İki bir taş. Kağıt yapar.
Ne yapacaktım da?
Taş, kağıt, makas. Oh. Oh, yanıma yiyeyim.
Yağmur çileniyor.
Yağmur çileniyor.
Gel. Yok, bir daha. Taş, kağıt, makas.
<laughs> Dur dur.
Bayağı uzun mesafe. Taş, kağıt, makas. Çabuk gel. Yoruldum. Şaban'ı koşturum gibi. Gel, yok. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Güzel. Hadi hadi.
Gerisi çok bir de. Bir de uzun süre. Bırak bırak. Hayır hayır bırak. Olmaz, yarışma yarışmadır. Taş, kağıt, makas.
Ay.
Elini silme üzerine.
Turşu yemiştim, çok acı. Acısı yeni vurdu.
Hadi hadi.
Oh, bu iyi ki. Ayran içmem lazımdı. Bizim sınıfta şey vardı, yerli malı. Şöyle 5 litre ayran getirmişler.
Hadi.
Yani bizim sınıfta 5 litre ayran getirmişler.
Hadi. Hadi yerli mal hadi. Taş, kağıt, makas. Elif çok iyi. Yoruldum.
Mecbur. Şimdi size bir şey öğreteceğim.
<laughs> Sinek boğazıma kaçtı hadi. Küçük sinek çabuk çabuk. Yağmur çiseniyor çabuk. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Koş. Düştü mü Nece? Hı. Zeytinyağı da yaptım ben. Hı hı. Hı hı.
Of.
Sen ben.
Anne alışmış.
Buyur.
Anne yapma.
Zorla yedim ha.
Anne yapma.
Zorla yedim, doydum.
Anne ya.
Sırf sen sarımsak ye diye.
Anne yapma.
Naneyle afiyet olsun hayatım, antibiyotiktir yiyebilirsin buyur. <laughs> Hayatında yemez şu. Buyur efendim. Mecbursun. Bir de nane yanına üzerine.
Anne ya.
Cezalandırma. Yut yut. Çiğnemeden yutarsan güzel olur. Bir de bu. İki tane çünkü.
Acı. Acı.
Yo yo mecbursun. Ay sen. Nane nane nane. Hah. Ben işimi bilirim. Nane de yaptım. Hı hı. Yeter mi bir tane?
Bir tane yeter.
Ama buyur olmaz iki tane. Oo elinde de var. Olmaz. Yut yut. Yut. Yut.
Anne çok kötü tadı anne.
Hayır hayır yemen lazım. Hayır ye. Ye yut o zaman yut hap gibi yut. Hap gibi yut. Hap olmaz Elif olmaz.
<laughs> Anne sırf bitirdin ha.
Elif Elif su, mecbur. Yok öyleydi.
Sırf.
Hadi. Yut yut. Hap gibi yut. Su vereyim mi?
Evet.
Su hap bu yani. Hadi yut bak, sakın atma. Görürler söylerler bak yorumlarda. Ne yapıyorsun? Çekim mi yapıyorsun? Çabuk çabuk ye kız. Ye ye. Yut. Çabuk çabuk. Elif su olmaz, yutacaksın.
Anne yapma.
Yut yut.
<laughs> Anne tamam tamam.
Elif su yemen lazım. Olmaz bak.
Anne çok çirkin bir sarımsak mı bu?
Elif su yut ver. O zaman bak o uymazsın.
Tamam, bekle, bekle şunları.
Cezaya uymazsın. Olmadı bu. Olmadı Elif.
Arkadaşlar sizce ben haklı mıyım?
Nane, nane.
Yorumlarda yazın.
Hayır yok. Mecburdun ama kural kuraldır. Ben yiyecektim onu. İkisini yiyecektim. Birini yedin anca. Hı. Gel gel. Naneyi yedin mi nane?
Evet.
Bir de naneyi sevmezdim. Mahvettim. <sighs> Teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Sizleri seviyoruz. Buradan bütün bizi takip edenlere sizleri çok seviyoruz.
Sizce ben hak ettim mi arkadaşlar? Yorumlarda yazın.
Kalp.